Bugün yine Ayşe ile beraber kahvaltımızı hazırlıyoruz. Haydi bakalım. Muhteşem lezzetler Ayşe'nin elinden. Denizli'mizin, güneyimizin meşhur taranası. Tarhana çorbası. Bu da her zamanki vazgeçilmezimiz kırmızı biber kızartması. Değil mi Ayşe?
Hı hı.
Bir taraftan da tezgah mı temizliyorsun sen?
Hı.
Seni döverim Ayşe.
Aldım, aldığını yerine.
Senin canın dayak mı istiyor sabah?
Hmm. Olursa yok.
Ben de top balcanımızı soyayım artık, değil mi Ayşe? Vazgeçilmezimiz, soframızın vazgeçilmez tatlarından birisi patlıcan közlemesi. Özellikle etli patlıcan, top balcan. Patlıcanımızı soydum, şimdi de doğruyorum.
Başucuna koy. Ah, ben, ben hazırladım.
Seni döverim Ayşe.
Ben şimdi şeker koyacağım. Benim işim bitti arkadaş.
Sen demek böyle kahvaltıda mı hazırlayın sabahları? Kocandan korkmuyorsun döver diye.
Evet.
Kocan belalı mı senin?
Birazdan getireceğim.
<laughs> Dayak yiyecek. <laughs>
Yok.
Ayşe, patlıcanımıza yağımızı da koyuyoruz. Şöyle bol yağlı oldu mu tadına doyum olmaz.
Böyle yemiş yapmak gelmemişsin ya.
Yemiş getirmedim artık. Evet.
Asla.
Malzemelerimizi tepsimize döşüyoruz.
Döşedik de.
Vazgeçilmezimiz acı biber, peynir, tabii ki çay
Aman. Aman.
ve en vazgeçilmezimiz
Aman.
patlıcan.
Kola da yedirebilirsin canın
Biberimiz pişiyor mu acaba?
Peki
Şöyle bir de ben karıştırayım. Sen durmayacaksın hiç.
onu böyle konmaz.
Nasıl konur?
Onu yerine temizlersin.
E.
Geldim yıllarda boşal.
Döverim seni.
Bir o ben yapıyorum. Ondan
Kahvaltımızı şöyle hazırladım. Birazdan bahçemizdeki masada hep beraber kahvaltımızı yapacağız. Evet, kahvaltımız hazır. Buyurun.
teşekkür
Kahvaltımızı her zamanki masamıza getirdik. Ayşe sabah sabah çiçekleriyle uğraşıyor. Her sabah çiçekleriyle böyle ilgilenir. Çiçekler onun canları.
Benim hayatım o.
Ayşe çiçeksiz yaşayamaz. Ayşe ağzında sigarası,
Kötü. Elimde Marmara'sı.
Bafradır cigarası.
Meşhurdur. O meşhur havası.
Ayşe'nin bahçevi böyle işte arkadaşlar.
Çare yok.
Ayşe'nin bahçesi burada da var, dam üstünde. Dam üstünde böyle bahçesini yetiştirdi. Kahvaltımızı yapalım mı artık Ayşe?
Yapalım. Hasan'ım gelmez. Gelmiş ama sonra gelmez. Akşama biz orada akşamlayacağız mı yavrum? Hasan'ı bir konuşturuverdiydim ben. Onu konuş.
Bu top balca niye güzel oluyor bu kadar anne?
Bilmem. Allah tarafından. Bu meşhur. Güney.
Çok tatlı değil mi?
Hmm.
Tadını bilen biliyor.
Aynen. Topbalcanı yiyen, tadını gören bilir. Sofranın gülüdür o.